Oyunlara hoş geldiniz. Bugün LaNeTLi OyuNlaR'da Vegas Gangster'i çekiyoruz. Hangi bölümü oynayacağız şimdi onlara bakacağız. Büyük ihtimal Benny'i kurtarmada oynayabiliriz. Büyük ihtimal ama. Bu arada 50 levelim. Hayırlı olsun diyiniz. Yok, 50 level değilim de 49 mu 50'ye yaklaştım yaklaşacağım. Yani 50 olacağım olacağım. Oldu olacağım yani. Şimdi hemen bakalım. Profile girelim bakalım. Ne olmuş ne olmamış falan. <clears throat> Şimdi hangisi? 730 712 buydu. Sağdaki tablette kalan, soldaki telefonda daha şimdi oynadığım için. Profil. Evet, 49 50 oldu mu diyeceğim. Sadece 2000 XP kaldı. Onu da şey olarak etkinlik olarak bitirmeyi düşünüyorum. Yani 50 olmayı. 50 oldum olacağım ve son görevi yapacağım. Bir günde 5 level atladım ben. O da nasıl oldu tabii, etkinlik hep durmadan oynadım. Bu arada şöyle bir şey oldu. Ben ismi değiştirirken yanlış bir şey yaptım. Karmaşık bir şeyler falan oldu. Sonra baktım çeteden çıktı. Facebook'tan bağlanayım derken çeteden çıktı. Girelim hemen üyelere. Ben lakap takmıştım, öyle saçma isim koymuştum. Hani şey ondan gönderecektim Burak Beyhan'a. Şey kutu gönderecektim. İşte şu Samet Sancak. Normalde 303 yaptım. Samet Sancak'a ben şey yaptım. İsmi değiştirdim oldu. <clears throat> Ondan sonra ha bu arada etkinlikte burada birinciydim. Gösteririm size. Birinci olmuştum. Ondan sonra işte öyle Facebook'tan bağlanın falan derken öyle gitti hepsi. İşte Capellama bizim klan. 9. Evet, bugün ne çekiyoruz? Ne çekiyoruz bakalım. Tanıklık etmeli. Benny iyi bir adam. Karavan oynamayak. Makine tüfeği, bunu oynamayak. Bunu oynamayak. Bunu bilmiyorum. Oynamayak onu. Bunu da oynarız belki. Kral şunu bekliyorum ya. Sonra bu değil de bu sadece araba buluyorsun öyle. Şunu oynarız. Hemen oynayalım. Benny iyi bir adam. Başlıyoruz. Bu bölüm güzel bir bölüm ama şey var. Yetişme var yani, süre var. Polis konvoyuna yetişeceğiz. Biraz geç kalacağız tabii. Olursa. Lan bu ne lan? <laughs> Bu da güzel.
Şu an.
Shame if some handsome psycho were to storm the station and cause some mayhem and maybe release the people being held there.
Hemen ayarlardan düzeltelim şunu. Hı, tamamdır. Geri devam et. Hemen gidiyorum diyor. Biz zaten çoktan yola çıktık. Hop lan çarptık. Hop güm. Hemen acele edelim. Şimdi karakola doğru gidiyoruz. Ama orada yok olacaklar. Ondan sonra biraz ileride olacaklar. Sonra onlara yetişmeye çalışacağız. <clears throat> Çıktı drift çekek anasını. Şimdi göreceğiz ne olup olmadığını. Bu arada 5 dakika olmuş. Geç kaldım. Karen konvoy karakoldan ayrılıyor. Onları takip et, beni oradan kurtulmak için fırsat kolla. Onlar çoktan çıkmış öyle. Hemen takip edelim. Aha, süre başladı. 1 dakika 10 saniye. Belki herkes öyle hikaye görevini kontrol ederken bunu görmüş olabilir. Yani Benny iyi bir adam görevini görmüş olabilirler. Merak etmişlerdir. Ondan dolayı bunu çekeceğim. Çekiyorum. Lan lan çarpma şuna. Çarpma işte oğlum ya hadi. Zaten 50 saniye var. Nasıl yetişeceğiz? Evet hadi acele acele. Lan var ya tam da zamanını buldun ha sen de. Kasması zaten o bir gerçek. Olmasa yani kasma. Her türlü yetişirim. Aha son 10 saniyelerde falan yetişiriz oraya. Eğer burada 20 ise. <clears throat> Hadi lan. Çok az kaldı. Dön hemen şuradan. Gir şuraya, hop yetiştik. Son 7 saniyeyle. Oo, Frank'in adamları gelmiş.
No. Frank must have put a hit out on Maybe to make sure he wasn't faking plea bargain.
Hemen yardıma gidelim. Hangisini kullanarak bakalım. Oo. Elektrik tüfeği işi olmuş. Bende ışın silahı 3. seviye var. Hemen onu kullanalım. Ananı, araba geldi. Bu araba, ben de araba koleksiyonu yapıyorum. Şimdi öldüreceğiz galiba, baksana. Lan hayır. O, koruyacağız onu. Lan. Tamamlar. Şimdi destekleri geliyor. Kız bile yardıma geliyor yani, o derece. Kime gelmiştin? Ha? Gelin gelin. Hemen şuradan şey yapalım. Bu arabada 3 kişi inecek ve de giderken bu arabayı kullanacağız. Hemen arkaya dön, 2 kişi var. 3 kişiymiş, vay anasını. Lan git. Şimdi sıra sende, gel. Amacınız ne lan? Adamı kullanıyorsunuz kullanıyorsunuz, şimdi öldürüyorsunuz. Benny bu tarafa, sen de mi beni öldürmeye geldin? Hayır, seni buradan kurtarmaya geldim. Gidelim. Bin arabaya, hemen kaç. Yıkım güllesine gidiyoruz şimdi.
Gonna happen. It was coming.
Hızlı bir şekilde gidelim.
Panic attacks all the time. I just knew Frank was gonna do something like this. He set me up. Then he tells his entire crew that I'm a rat. That I'm gonna snitch on all of them unless they can silence me for good.
Yetiştik.
Benny, Frank's gotta go.
Geldik.
You know it.
Evet arkadaşlar, burada görevimiz sona eriyor.
I know it. How do we do it?
Videomuz da sona eriyor.
He's the If you can expose him or get him to flip on Frank, it's all over.
Bir daha video çekeceğim. 10 dakika sonra. Onunla da Eman'la şey yapacağız.
How do we do it? Okay.
Eman'ın görevlerini yapacağız.
I got pictures of the good Reverend doing things good reverends shouldn't do.
Orada da şey, neydi onun adı? Her neyse işte uzaylılar falan işte onunla o görevini falan yapacağız.
Frank told me to take them and hold on to them.
Gizli görevleri.
Security measure.
Görüşürüz arkadaşlar.
Thanks, Jay.
Abone olmayı unutmayınız.
Sorry for all the times I roughed you up and stuff. No worries, man. I'll meet you at the club in a few.
Görüşürüz arkadaşlar.